Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem görseliyle hem lezzetiyle harika bir tatlı olan sütlaç pastası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Tatlımız için bir çay bardağı pirinci yıkayalım ve tenceremize alalım. Üzerine 2 su bardağı su ilavesi yapalım. Karıştıralım pirinçlerimizi ve orta hararetli ateşte pirinçler yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Pirinçlerimiz kaynamaya başladı. İyice suyunu çekip yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Pirinçlerimizi iyice suyunu çekti. Bu aşamada 3 su bardağı oda ısısında süt ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Ve yine orta hararetli ateşte kaynamaya bırakalım. Tatlımızın bu kısmını normal sütlaç hazırlar gibi hazırlayacağız. Sütümüz kaynamaya başladı. Kısık ateşte pirinçlerimiz iyice yumuşayana kadar, güzel bir kıvam alana kadar pişirmeye devam edelim. Benim sütlacım kıvam almaya başladı. Bu aşamada üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edelim. Şeker miktarını azaltabilirsiniz. Ben biraz tatlı hazırladım bu defa. Yarım su bardağı kadar da şeker kullanabilirsiniz daha az tatlı seviyorsanız. Şeker eriyene kadar karıştıralım ve bir 5 dakika kadar da şekerle kaynatalım. Benim sütlacım şekerle birlikte de kaynadı, güzel bir kıvam aldı. Altını kapatalım. Bir paket vanilya ilave edelim. Vanilya eriyene kadar sütlacımızı karıştıralım. Kare borcamda hazırlayacağım ben tatlımı. Bir kasede sütümüz var. Yarım su bardağı, bir çay bardağı kadar sütümüz var. Bir pakette kedi dili bisküvi kullanacağız. Kedi dili bisküvilerimizi bir çay bardağı kadar sütle ıslatıp kare borcam tepsimize dizelim. Sütlacı biraz sulu hazırlayıp süte batırmadan kuru kuru da koyabilirsiniz. Ben tepsiye yapışmalarını istediğim için, hareket etmelerini istemediğim için bu şekilde hazırladım. Bütün kedi dillerimizi hafif aralıklı olacak şekilde kare borcam tepsimize dizelim. Benim kedi dillerim hazır. Şimdi hazırladığımız sütlacımızı borcam tepsimize alalım. Hepsini boşaltalım. Hala sütlacımız sıcak. Ve güzelce tepsimizin her tarafına eşit dağılacak şekilde yayalım. Pirinçlerimizi güzelce yayalım. Ve bu şekilde oda ısısına gelene kadar bekletelim. Oda ısısına geldikten sonra üzerini bir streç filmle kapatıp buzdolabında bir 4 saat kadar dinlendirelim. Benim tatlım dinlendi. Yaklaşık bir 4-5 saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi tatlımızı istediğimiz malzemelerle süsleyelim ve servis yapalım. Ben tarçın, ceviz ve antep fıstığı ile süsleyeceğim tatlımı.
Bu şekilde çizgiler halinde süslemeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Ama Antep fıstığı, ceviz, tarçın sütlaca zaten normalde de çok yakışıyor. Arada kalan boşluklara da ceviz içi serpiştiriyorum. Çok farklı bir tatlı oluyor görseliyle. Lezzeti sütlacın aynısı. Sadece içinde kedi dili bisküvimiz var. O da ayrı bir pasta görseli veriyor. Ama lezzet olarak harika bir tatlı. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Pastamızın süslemesini hazırladık. Şimdi dilediğimiz büyüklükte dilimleyerek servis yapalım. Bıçağı ıslatarak keserseniz daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Çünkü pirinçler bıçağa yapışabiliyor. Peçeteyle silip hafif ıslatarak dilimleyin.
Hazan oldu kalbimde, sarardı geçti bahar.
İlk dilimimizi çıkartalım.
Arif Sami Toker'e ait Muhayyer Kürdi şarkıyı Ahmet Üstün'den dinliyoruz.
Hemen servis tabağımıza alalım. Tatlımızın iç dokusu bu şekilde. Gayet lezzetli görünüyor. Hemen ortadaki dilimi de size göstermek istiyorum. İç dokusu bu şekilde. Sütlaç ve kedi dilinin harika bir uyumu söz konusu bu tatlıda. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hemen lezzetine de bakacağım sizin için. Biraz Antep fıstığı olduğu için güllaç tadı da geliyor tatlıdan. Yani benim damağımda öyle bir lezzet de bıraktı. Ben çok beğenerek yiyorum. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.